Seydikemer'e bağlı Bağlıağaç Mahallesi'nde geleneksel olarak yapılan toplu bayramlaşma, bu yılda bayramın ilk günü gerçekleştirildi. Ramazan bayramının ilk günü bayram namazı sonrası cemaat uzun yıllardır devam ettirdiği bayramlaşma geleneğinde bir araya geldi. 34 yıldır Bağlıağaç imamı olarak görev yapan HAYRİ Tan öncülüğünde vatandaşlar, her yıl olduğu gibi bayram namazı sonrası toplu bayramlaşmanın ardından, mezarlıkta Yasin ve dualarla yakınlarının mezarlarını ziyaret ettiler.
İlahi Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi, ordumuzu karada, denizde muzaffer eyle.
İmam HAYRİ Tan yaptığı açıklamada, ölülerimizi hatırlamak, gençlerimize ölümü ve ölümden sonraki hayatı hatırlatmak için mezarlık ziyaretleri gerçekleştiriyoruz dedi.
İlahi Ya Rabbi bu okunmuş olan Yasin-i Şerif'i bütün ölmüşlerimizin ruhlarını da ayrı ayrı hediye eyledik sen kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Bağlıağaç İmam HAYRİ Tan 34 yıldan beri mezarlığa her Ramazan bayramı namazından sonra ölülerimizi hatırlamak, gençlerimize ölümün ve ölümden sonraki hayatı düşündürmek için her yıl Ramazan bayramından sonra mezarlık ziyaretini yapıyoruz. Bu gelenek haline geldi ve devam etmektedir. Bütün cemaatimizle beraber her Ramazan bayramından sonra ziyaret ediyoruz. Ölülerimizi ziyaret ediyoruz. Onlara Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Bu gelenek devam ediyor inşallah. Devam etmeye de gayret edeceğiz inşallah.
أصحاب الجنة اليوم في شغل.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resul.
Bağlıağaç'ın 34 yıllık imamıyla bu geleneğimizi sürdürmekteyiz. Her Ramazan bayramında ölülerimizi buraya gelip mezarlık duasını yapıyoruz ve gençlerimizle, cemaatimizle birlikte ve bu devamlı da gelenek haline gelmiştir ve ileride de devamlı olacaktır.
İlahi ya Rabbi vatanımızı, milletimizi, ordumuzu karada, denizde muzaffer eyle. İlahi ya Rabbi bu okunmuş olan Yasin-i Şerif'i bütün ölmüşlerimizin ruhlarına da ayrı ayrı hediye eyledik sen kabul ve makbul eyle ya Rabbi.